Ağzından çıkan neyse onu yapar. Beşiktaş'a ilk geldiğinde benim yanıma verdiler. Daha 17 yaşındaydı. Al bu çocuğa göz kulak ol, at yarışı oynuyormuş dediler. <laughs> 17 yaşında. Aradan iki hafta geçti, bir baktım ben, Metin ve Sergen beraber at yarışı kuponu dolduruyoruz. Doğru mu? <gülüyor> doğru, doğru. <laughs> <laughs> Kaç yaşında başladı at yarışı oynamaya? Ben... 10 ee, falan, on 11, 11-12 o civarlar. Tabii futbolcular açısından çok önemli bir tarafı da var bu işin, şöyle. Sürekli kamplarda olduğumuz zaman... Bizim zamanımızda mesela o PlayStation'lar, internetler bu kadar Yoktular, aktif değildi. Evet. Çünkü kampta çok canımız sıkılıyor. Özellikle Avrupa'ya gittiğimiz zaman antrenman, uyku ve yemek haricinde yapacak hiçbir şey yok. Yani vakit geçirmek için bir meşgale lazım. Ben de çocukluktan beri başladığım için sürekli olayın içinde olduğum için bana sürekli işte ya sen şu işi bırak kafanı buraya takıyorsun, futbol oynayamıyorsun falan diyorlar. Ben de diyorum ki ya siz futbolu ne kadar biliyorsunuz ki bu aklı veriyorsunuz. Yani şimdi futbolla ilgili birinin bana akıl vermesi bana biraz acayip enteresan geliyor. Çünkü futbolun neresindesiniz ki? Hani hangi bölümündesiniz bir defa? Ha, ne tarafındasın? Şimdi yöneticiysen fa fazla içine giremezsin. E, teknik direktör değilsin, futbolcu arkadaşım değilsin. Dışarıdan bir insanın her ne kadar e, teknik olarak işin içinde de olsa, yani bizim tarzımız oyunculara akıl verip yönlendirme ihtimali hiç yok. Bir de düşün, saha içinde başına buyruk oyuncuları düşün mesela. Messi'ye anlatabilir misin bir şey? Yani Ronaldo'ya bir şey anlatabilir misin? Ne anlatacaksın? Yani Xavi'ye ne anlatacaksın saha çıkarken? Hocasın. Ne anlatabilirsin şaviye? Ama işte dönüşlerde orta takımı eksik bırakmayın. Topu aldığın zaman çabuk oynayın. İşte arkan dönük topu bunları mı anlatacaksın şaviye? Anlatamam. Nasıl anlatacaksın? Kadroyu ne yazacaksın. Ne anlatacaksın? Hiçbir şey anlatmayacaksın. Kadroyu yazacaksın. Çıkacaklar onlar kendileri. Zaten sorunu çözer onlar. Onlar o kafa yapısına ve o kaliteye sahipler zaten. Yani bazı oyuncular vardır ki onlara bir şey anlatılmaz. Yani flikik oldu ne anlatacaksın? Şuraya vur, buraya vur mu diyeceksin mesela? Niye bir taktik çalışma falan yok Sen atla üstünden ok vursun, barajı şuraya kurun, sen yanda dur... Valla şöyle söyleyeyim, mesela bizim oynadığımız takımlarda çok e, va, otur tür varyasyonlar olmuyordu. Neden? Çünkü hani kenar organizasyonları falan ayrı, onları tabii ki yapıyorsun doğal olarak. Zaten bunlar futbolcunun kafasında yani 10 izlenemiş. yaşından beri, tabii. 11 yaşından beri otomatik hesaplıdır zaten. Kim bindirecek kim kaçacak, nereye gidecek, işte flikik oldu. Yeteneğin varsa vuracaksın, yoksa vurmayacaksın. Çok zor bir iş değil <laughs> ya. Vur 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 vur, Sen vuracaksın. Yani istiyorsan buyur gel vur ama bir kere vurabilirsin, bilemedin 2-3 olmaz. Hani bunu ancak herkesin bir yeteneği var. Biri iki katar. Ne bileyim çok iyi. Pe ben mesela penaltı atamazdım. Hiç sevmediğim şey penaltı atmaktı benim mesela. Ama Tayfur mesela süper penaltı evet. atardı. Hiç kaçırmaz mesela. Acayip soğukkanlıydı. Hiç unutmuyorum. İrlanda'da eleme maçı oynuyoruz milli takım. Bir sıfır gerideyiz. O içimizdeki İrlandalılar mevzusunun olduğu dönem. Penaltı oldu. 83'te falan penaltı kazandık biz. alanın içinde penaltı kim atacak? Tayfur atacak. Mesela hiç korkum yok benim. Kesin. Atar. Çünkü o soğuk var mesela. O atar. Ben olsam atamam. Bende çünkü telaş olur orada. Ama Frikik olsa ben penaltıdan Abi daha rahat de, atarım. Abi sen de tam aksine çok soğuk bir hal vardır sahada. Ama ben mesela Frikik'i penaltıdan daha rahat evet. atarım ben. O zaman hiç kafamda şüphe olmuyor mesela Frikik olduğu zaman ama penaltı olduğu zaman acaba şu köşeye vursam, buraya mı vursam, kaleci ne tarafa atlar, acaba hızı ayarlayabilecek misin? Kafanda başka bir şey mi var? Hani 50 bin tane sorun olabilir insanın kafasında. Tabii e, bunlardan kimsenin haberi olmaz. Futbolcular da insandır sahaya çıkarken belki kafasında adamın 10 tane sorun var. Belki kız arkadaşıyla kavga etti, belki karısıyla kavga etti, belki bir yer alacaktı alamadı, belki arabasını çarptı. Bilemezsin ki. Yani insanın kafasında birçok sorun olabilir sahaya çıkarken. Biraz daha anlayışlı olmak lazım. Ancak mutlaka çok büyük vaatlerle aldığın oyuncular, işte Schneider, Droppa, Galatasaray'ın aldığı oyuncular, bu tarz oyuncular mutlaka o beklentinin karşılığını vermeli. Yani paranın karşılığı dersem çok basit olur ama, o beklentinin karşılığını vermek zorunda Ondan. bu oyuncular. Bunun için transfer ediyorlar.